Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gene bugün güzel bir yöresel şeyle geldik. Malzemelerimiz Toroslardan geldi. TOROSLARIN ZİRVESİnden köy kokusu, Torosların kokusu evimizin içine doldu. Yani köyden çiriş geldi arkadaşlar. Sağ olsun bunu Keçikolik 07 kardeşim göndermiş. O da güzel bir video hazırlamıştı bunu. Toplarken video çekmişti. Videolarını ziyaret ederseniz zaten çok güzel vloglar hazırlıyor Keçikolik kardeşim. Hemen şöyle göstereyim. Arkadaşlar çirişin böyle sütlü yemeği oluyor. İlk önce nasıl yetiştiğini söyleyeyim sizlere. Bu Toroslarda, bu her yerde var ama bizim kendi yöremizde yetiştiğini anlatayım. Bizim Akseki'nin dağlarında bu karın kalktığı yerlerde hemen çirişler çıkıyor arkadaşlar. Bunun şimdi tam zamanı. Onu güzel toplamaya gidiyorlar. Bu fazla kartlaşmadan toplanmış hali şöyle göstereyim. Bunun bir sürü çeşit yemeği oluyor. Bunun pilavı oluyor. Çirişli pilav oluyor. Kavurması oluyor yumurtayla. Güzel sütlü çorba şeklinde oluyor. Çok güzel tereyağlı kavurması zaten daha güzel oluyor. Şimdi bu benim kız kardeşime göndermiş. Kız kardeşim de Maltepe'de. Şimdi onun ben ayıklayacağım. Güzel o çalışıyor diye ayıklayacağım. Bunu difrize koyacak kendisi. Onu da nasıl difrizde saklandığını size anlatacağım arkadaşlar. İlk önce tabii ki yıkayacağız, doğrayacağız. Ondan sonra çirişlerimizi haşlayacağız, süzdüreceğiz. Zaten aşama aşaması da göstereceğim. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyup poşetleyeceğiz. Zaten onları da aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun bayağı bir yüksek yerlerden toplanıyor arkadaşlar. İnşallah kendime düşeni de var. Orada benim kendime de koymuş Keçikolik kardeşim. Onu güzel bir çiriş kavurma yapacağım. Bunu buzluğa koymak için öyle yapacağım arkadaşlar. Onu kendime kalanını da güzel yarın Allah nasip ederse güzel bir çiriş kavurma yapacağım. Şimdi şöyle gösterelim. Bunları doğrayacağız arkadaşlar. Ne ince ne kalın şekilde şöyle ıspanak doğrar gibi bunları doğrayacağız. Zaten göstereceğim doğramasını da. Şimdi doğrarken görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çirişleri şu siyah yerlerini alalım. Doğramaya başlayalım. Şöyle çok da üzmeden, çok taze arkadaşlar, su gibi böyle. Şöyle şu şekil göstereyim. Şöyle şu şekilde doğruyoruz. Zaten çiriş pazarlarda da var arkadaşlar. Bunu nasıl difrizde saklarız onu göstereceğim. Şimdi biraz doğrayalım. Buram buram köy kokusu arkadaşlar, çok. Bunun kokusunu da çok seviyorum. Bunu ben yemeğini de çok seviyorum ama beni de biraz alerji yapıyor. Bakalım yine de yiyeceğim yani. Şu siyah yerlerini de alalım. Vallahi toplaması çok zor olduğu için ziyan etmemeye çalışıyorum. Şimdi bunu bu şekilde doğrayalım. Doğradıktan sonra çok bol bir suyla yıkamamız lazım ki gördüğünüz gibi tabii ki topraktan geldiği için şöyle yapalım. Şu siyah yerlerini alalım. Daha bıçağı vurmadan kendi gidiyor arkadaşlar. Çok tazeymiş. Kardeşimin ayaklarına sağlık. Allah razı olsun. Şimdi bu şekilde doğrayalım. Doğradıktan sonra bir güzel bol suyla yıkayalım. İşte bu şekilde yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir ayrıntı daha göstereyim sizlere. Şöyle gözüküyor mu bir bakayım iyice. Şu zarları var ya diplerindeki, şunları alıyoruz. Bunları yemeğe katmıyoruz. Şunları bir güzel şekilde alıyoruz. Şu şekil göstereyim. Şu küçük zarlarını alıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten çirişin kendi meydana çıktı. Şu şekil. Şu siyah yerlerini de alıyoruz. İçine doğramayalım oraları, bıçak izleri. Böyle yabani bitkileri böyle toplarken de arkadaşlar yenilebilecek kökleriyle toplamayalım ki bir dahaki seneye gene bulabilelim. Bunları gördüğünüz gibi kardeşim bıçakla kesmiş. Köklerini almamış. Bir dahaki seneye gidince bulabilelim. Şimdi doğramaya başlıyorum.
Arkadaşlar gene bir püf noktası daha söyleyeyim. Şu tuğlarını içlerinden bakalım. Onları da alalım. Bunlar çiriş zamanı geçince bunlar çiçek açıyor. Ben internetten de baktım da bunu ilaç gibi bir şeyde kullanıyorlarmış ama ne olduğunu bilmiyorum. Bu tuğlarını da alalım ortasından. Güzel bir şekilde doğramaya başlayalım. Bu videomuz da biraz uzun olacak ama bunu da ayrıntılı anlatayım ki buradaki mesela İstanbul'da pazarlara geliyor. Bu kadar gelişik değil ama küçük küçük de olsa buraya pazarlara geliyor. Şu zarlarını alıyoruz. Doğradıktan sonra arkadaşlar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çirişi doğradım. Bir güzel şekilde kaç su yıkadım. Şimdi böyle bir tencereye koydum. Çok az bir su doldurdum. Su doldurmadım aslında. Çok böyle 3-4 su bardağı kadar falan bir su döktüm. Çünkü çirişin kendi suyu olduğu için onunla haşlanır. Şimdi bu haşlandıktan sonra süzdürüp poşetleyeceğiz arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Böyle büyük bir tencereye koydum ama şimdi bu kendisi çökecek. Böyle yüksek göründüğüne bakmayın. Şöyle göstereyim. Güzel paketleyip buzluğa atmalık. Pazarlardan alırsanız arkadaşlar gelirse böyle yapabilirsiniz. Yazında istediğiniz zaman çıkartıp yersiniz. Şimdi bu da haşlandıktan sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Suyunu çok taze ise çiriş hatta dökmeyin bile. Ben az şöyle 3-4 su bardağı döktüm. Bu haşlandıktan sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koskoca bir tencereden bu kadar şey çıktı arkadaşlar. Suyu ben dökmesem bile olurmuş. Kendi suyuyla haşlanacaktı. 3-4 bardak dökmüştüm. Böyle bu kadar çıktı arkadaşlar. Güzel üstüne soğuk su falan dökmedim. Güzel süzdürdükten sonra iyicene süzecek bu suyunu. Eğer ki telefonun hafızası biraz daha yer alsaydı onu ben poşetlenmesini de gösterecektim. Poşetlenmeyi göz kararı birer kavurmalık poşetleyip koyabilirsiniz.
Soğuduktan sonra poşetleyip buzluğa koyabilirsiniz arkadaşlar. İşte bu kadar. Yarın Allah nasip ederse eğer ki çekebilirsem kendim, bu benim kardeşimin de kız kardeşimin de. Kendi çekebilirsem kendi çiriş onu güzel tam tekmiş şekilde kavurmasını göstereceğim yumurtalı. Şöyle göstereyim. Bunu bir güzel süzdürdükten sonra poşetleyip difrize buzluğa atıyoruz arkadaşlar. Göz kararı poşetleyip. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Videolarımı izleyip beğenip like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İzleme desteği de verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar dilerim. Teşekkür ederim.